Merhaba sevgili arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ne yapıyoruz? Sizlerle denklem problemleri çözeceğiz. Bugünkü dersimizde bol bol soru çözümü yapacağız. Hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Okuyalım öncelikle bir sorumuzu. Bir sayının 5 katının 8 eksiği aynı sayının 8 fazlasının 2 katına eşittir diyor. Bu sayı nedir? Benden bunu bulmamı istiyor. Gençler, ben bu soruda bu sayıyı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O halde bilinmeyene ne diyorduk? Değişken diyorduk değil mi? O halde biz buna x diyelim. Şimdi bu sayının x sayısının 5 katını al diyor bana. Alalım. 5x olsun. 8 eksiği. 8 eksiği dediği için ne yapıyorum? Çıkarıyorum. 5x eksi 8 şeklinde oldu. Peki aynı sayının yani x'in 8 katı ne olur? 8 ile çarpıyorum. 8x olur. 8 fazlasının, gençler şurası x artı 8 yapalım şunu. 8 fazlasının 2 katına eşittir. O halde 8 artı x'i neyle çarpıyorum? 2 ile çarpıyorum ve bunlar birbirine eşitmiş. Hadi gelin bunu çözelim. 5x eksi 8'imizi yazalım. 2 ile 8'i çarptım, artı 16. 2 ile artı x'i çarptım, artı 2x. Arkadaşlar bu soruların çözümünde ne yapıyorduk? Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafa atıyorduk. O halde artı 2x eşitliğin sol tarafına nasıl gidecektir? Eksi 2x diye gidecektir. 5x eksi 2x'imizi yazdık. Peki şuradaki eksi 8'i görüyor mu herkes? Eksi 8 eşitliğin sağ tarafına nasıl gidecektir arkadaşlar? Artı 8 diye gidecektir. Hemen onu da yazalım. 5x'ten 2x'i çıkarıyorum. 3x kaldı. 16 ile 8'i topluyorum. Şurası 24 oldu. X'e ulaşmam gerekiyordu. O halde x'in tek kalması gerekiyor. Her tarafı x'in katsayısı olan 3'e ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Hadi bölelim. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman 3'ler sadeleşti. X eşittir 24 bölü 3'ten 8 olarak bulmuş olduk. İlk sorumuz bu kadardı. İkinci soruya bakalım şimdi. Efe'nin kalemlerinin sayısının 3 katının 9 fazlası ile 4 eksiğinin 5 katının toplamı 37'dir diyor. Efe'nin kaç tane kalemi olduğunu bilmiyorum. O halde Efe'nin kalemlerinin sayısını ne diyelim? A diyelim. A sayısının 3 katının 9 fazlası, yani öncelikle 3 ile çarp, sonrasında 9 ekle demek istiyor. Hadi bakalım, 3A artı 9 tamamdır.
İle aynı sayının yine 4 eksiğinin 5 katı. Yani A sayısından 4 çıkarıyorum. 5 katı dediği için 5 ile çarpıyorum. Bu iki sayının toplamı dediği için artı koydum aralarına. Neye eşitmiş gençler? 37'ye eşitmiş. Haydi gelin çözelim. Şurada ne yapmam lazım? Dağılma özelliğini kullanmam gerekiyor, öyle değil mi? Hadi bakalım 3A artı 9'u yazdıktan sonra 5 ile A'yı çarpıyorum. 5A olarak yazıyorum. 5 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 20 olarak yazıyorum. Ve sonucu 37'ye eşitliyorum. 3A ile 5A'nın toplamı, benzer terimleri kendi arasında toplayıp çıkarabiliyorduk, öyle değil mi? 3A ile 5A'nın toplamı 8A yapacaktır. 9 ve eksi 20 ise eksi 11 yapacaktır. Ne eşitmiş gençler? 37'ye eşitmiş. Benim burada A sayısına ulaşmam gerekiyor. Ama önce şöyle bir şey yapıyorum. Eksi 11 sayısı eşitliğin sağ tarafına artı 11 diye gidecektir. 8A eşittir. 37 ile 11'in toplamı da 48 yapacaktır. A'ya ulaşmak için her tarafı A'nın katsayısına bölmem gerekiyor. Her tarafı 8'e böldüğüm zaman ise 8'ler sadeleşir. A eşittir 48 bölü 8'den 6 sonucuna ulaşmış olurum. Demek ki Efe'nin başlangıçtaki kalemlerinin sayısı kaç tane kalemi varmış Efe'nin? 6 tane kalemi vardır diyebilirim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bir sınıfta 2 kişilik ve 3 kişilik toplam 16 tane sıra varmış. Yani bu sıralardan bazıları 2 kişilikmiş, bazıları ise 3 kişilikmiş. Ama ben bunlardan kaç tanesi 2 kişilik, kaç tanesi 3 kişilik bunları biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O halde şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunların sayısını bilmiyorum ama toplam 16 tane sıra olduğunu bana soru vermiş mi? Vermiş. Tamamdır. Sınıf mevcudunda 36 olduğunu söylemiş. Buna göre 2 kişilik kaç tane sıra vardır demiş. Arkadaşlar şöyle yapalım. 2 kişilik sıralar şöyle yazalım. 2 kişilik sıralar ve 3 kişilik sıralarımız var. Her birinden ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bunların toplamının 16 yapacağını biliyorum. 16 tane sıra var. O halde 2 kişilik sıra sayısına x dersek 3 kişilik sıra sayısı 16 eksi x olacaktır. Hocam peki bunu nasıl yaptık? Arkadaşlar şöyle düşünün. Diyelim ki 2 kişilik sıra sayın 4 tane olsaydı 3 kişilik sıra sayısına 12 demeyecek miydin? Çünkü ikisinin toplamının 16 olması gerekiyordu. Yani 2 kişilik sıra sayısı x olduğu için 16'dan x'i çıkardık ve 3 kişilik sıra sayılarını bulmuş olduk. Tamam mıdır?
O halde devam ediyorum. Şimdi sınıf mevcudunun 36 kişi olduğunu biliyoruz. X tane sıram var. Her birine 2 kişi oturuyor. O halde burada 2x tane öğrenci vardır. 16 eksi x tane sıram var. Her birine 3 tane öğrenci oturuyor. O halde 3 çarpı 16 eksi x tane öğrenci vardır. Ve bunların toplamı ise 36 kişiyi, yani sınıf mevcudunu verecektir. Haydi gelin çözüme gidelim. 2x'imizi yazıyoruz. Artı 3 ile 16'nın çarpımı artı 48 yapacaktır. 3 ile eksi x'in çarpımı eksi 3x'tir. Ne eşit gençler? 36'ya eşit. Haydi bakalım, 2x ve eksi 3x benzer terimler olduğu için 2x'ten eksi 3x'i çıkarıyoruz. Eksi x yapacaktır. Bir de burada sabit sayımız var. 48 eksi x eşittir 36 ifadesine ulaştık. Arkadaşlar 48'den x'i çıkarmış ve 36 sonucunu bulmuş. O halde biz x'e 12'dir diyebilir miyiz? Evet. Bakın ne yapmış olduk? X değerine ulaşmış olduk. Demek ki bu sınıfta 12 tane 2 kişilik sıra varmış. O halde 3 kişilik sıra sayısı ne kadardır arkadaşlar? 16 eksi 12'den 4 tane ise 3 kişilik sıra vardır diyebilirim. Devam ediyoruz sıradaki sorumuzla. Arda mağazadan bir ayakkabı alıyor. 2 pantolon alıyor. Ayakkabının fiyatı pantolonun fiyatının 4 katının 100 fazlasına eşittir diyor. Arda toplam 2500 TL harcadığına göre pantolonun fiyatı ne kadardır diye sormuş. Haydi gelin çözelim. Arda'nın ayakkabısının fiyatını bilmiyorum. Şöyle yazalım. Pantolonun fiyatını biliyor muyum? Hayır, onu da bilmiyorum. Ne yapacağım peki? Şimdi iki fiyatı da bilmediğim için burada değişken kullanmak durumundayım. Pantolonun fiyatına ne diyelim? Hadi x diyelim. Pantolon x TL olsun. Ayakkabı ise pantolonun fiyatının 4 katından 100 fazla olduğuna göre x'i 4 ile çarpıyorum. 4x oluyor. Üzerine 100 ekliyorum. Ayakkabının fiyatı ise 4x artı 100 TL olmuş oldu. Tamam mıdır? Fiyatları belirledik mi? Evet, belirledik. Şimdi ne yapıyoruz? Her birinden kaçar tane almam gerektiğine bakacağım. Kaç tane ayakkabı alacak? Bir tane, yani 4x artı 100 yazdık. Artı kaç tane pantolon alacaktı? 2 tane ise pantolon alıyor. O halde 2 çarpı x 2x oldu. Ve toplamda ne kadar para ödeyecek? 2500 TL para ödüyor. Eşittir 2500 100. Haydi gelin toplama işlemini yapalım. 4x ve 2x benzer terimler olduğu için topluyorum bunları. 6x yapacaktır. 6x artı 100 eşittir 2500. Artı 100 eşitliğin sağ tarafına nasıl gidiyordu? Hatırlayalım. Eksi 100 diye gidiyordu. O halde 6x eşittir. 2500'den 100 çıkardığım zaman 2400 sonucuna ulaştım. Ama benden x değerine ulaşmamı istiyor. O halde ne yapıyorum? Her tarafı x'in katsayısı olan 6'ya bölüyorum arkadaşlar. 6'ya böldük, 6'ya böldük. 6'lar sadeleşti. X yalnız kaldı artık. 2400 bölü 6 ise 400 yapacaktır. Demek ki x dediğim ifade 400 TL'ye eşitmiş. Benden ne istiyordu? Pantolonun fiyatını istiyordu, öyle değil mi? Biz zaten pantolonun fiyatına x demiştik. O halde pantolonun 400 TL olduğunu söyleyebilirim. Sıradaki örneğimizde ise bir çiftlikteki tavukların sayısı ineklerin sayısının 3 katından 8 eksikmiş. Çiftlikteki inek ve tavukların ayak sayıları toplamı, dikkat edelim buraya, ayak sayıları toplamı ne olarak verilmiş arkadaşlar? 174 olduğuna göre çiftlikte kaç tane inek vardır diye soruyor. Şöyle yapıyoruz. Tavukların sayısı ve ineklerin sayısı yazalım öncelikle. Kaç tane tavuk, kaç tane inek olduğunu bilmiyorum. Ama bana şöyle bir şey demiş. Diyor ki tavukların sayısı ineklerin sayısının 3 katından 8 eksiktir. O halde ineklerin sayısına ne diyelim? X diyelim çünkü bilmiyorum kaç tane inek olduğunu. İneklerin sayısına x dedik. Tavuklar ise x değerinin 3 katından 8 eksiktir. Yani 3 ile çarp 8 çıkar demek istiyor. 3 ile çarptım 3x, 8 çıkardım 3x eksi 8 olmuş oldu. Artık sayıları biliyor muyuz? Evet, şimdi ayak sayılarına geçiyoruz. İnekte kaç tane ayak var gençler? 4. Güzel. Tavukta 2. Çok güzel. Hadi gelin bunları hesaplayalım. Şimdi benim x tane ineğim var. Her birinde 4 tane de ayak var. O halde ineklerden gelecek ayak sayısı 4 çarpı x'ten 4x olmayacak mıdır? Evet. Peki tavuklara geldiğimizde ise benim tavuklarımın sayısı 3x eksi 8, her birinde de 2 tane ayak var. O halde tavuklardan gelecek ayak sayısı ise 2 çarpı 3x eksi 8 mi olacaktır? Çok güzel ve toplamda 174 tane ayak var bu çiftlikte. Haydi gelin çözelim. 2 ile 3x'i çarptım 6x. 2 ile eksi 8'i çarptım eksi 16. Artı 4x'i de ilave edelim. Eşittir 174. 6x ile 4x'in toplamı, benzer terimler bunlar, 10x yapacaktır. Eksi 16'yı da eşitliğin sağ tarafına nasıl atalım? Artı 16 diye atalım. 174 ile 16'nın toplamı ne yapacaktır? 180 yapacaktır. X'e ulaşmak için her tarafı neye bölüyorum? 10'a bölüyoruz. Böldük 10'a. Onlar sadeleşti. X eşittir 180 bölü 10'dan 18 sonucuna ulaştık. Peki benden ne istiyordu? Çiftlikte kaç tane inek vardır diye istiyordu. Biz de zaten inekleri x demiştik ve 18 bulmuştuk. Demek ki çiftliğimizde 18 tane ineğimiz varmış gençler. Sıradaki soruyla devam edelim. Dikdörtgen şeklindeki havuzun uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun iki katından 5 fazladır diyor. Tamamdır. Havuzun çevresi ise 64 metre olarak verildiğine göre havuzun alanı nedir diye sormuş. Kısa kenar uzunluğunu bilmiyorum. Ne diyelim? X diyelim. Hadi buraya X dedik. Uzun kenar uzunluğu ise kısa kenar uzunluğunun iki katından, yani 2 ile çarp 2x olsun. 5 fazladır diyor. 2x artı 5 oldu, öyle değil mi? Çok güzel. Kısa kenar ve uzun kenarı cebirsel ifade türünden yazmış olduk. Peki havuzun çevresi 64 metredir diyor. Çevreye nasıl ulaşabiliriz dikdörtgende? İki tane kısa kenarı var. Kısa kenarları da x demiştik. O halde 2 çarpı x buradan geldi. Artı iki tane uzun kenarı var. Uzun kenarları ise 2x artı 5 demiştik. Her birinde 2 tane var. 2 çarpı 2x artı 5 dedik. Ve çevre 64 metre olduğu için 64'e eşitliyorum. Haydi gelin çözelim. Çözüme gidelim. 2x'i yazdıktan sonra buradaki dağılma özelliğini yapıyorum. 2 ile 2x'in çarpımı 4x'tir. 2 ile artı 5'in çarpımı artı 10'dur. 64'e eşit. 2x ile 4x'in toplamı 6x yapacaktır. Artı 10 eşittir 64. Şimdi artı 10 eşitliğin sağ tarafına nasıl gidiyordu? Eksi 10 diye gidiyordu. Attık sağ tarafa. 6x neye eşit oldu arkadaşlar? 6x eşittir 64'ten 10 çıkardım. 54 yaptı. Çok güzel. Peki x'e ulaşmak için ne yapıyorum? Her tarafı 6'ya böldüm. 6'lar sadeleşti. X eşittir 54 bölü 6'dan 9 sonucuna ulaşmış olduk. Demek ki bu dikdörtgen şeklindeki havuzun kısa kenarı ne kadarmış?
9 metreymiş. Çok güzel bulduk. Peki uzun kenarı ne kadar? 2x artı 5. Yani x gördüğüm yere 9 yazarsam eğer 2 çarpı 9 artı 5. 2 ile 9'un çarpımı 18. 18 5 daha burası ne yapar? 23 yapacaktır. Bizden ne istiyordu? Bizden alan istiyordu. Alan dikdörtgende nasıl ulaşıyorum? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 23 çarpı 9'dan alana ulaşabiliriz. Haydi çarpalım. Ne gelecektir arkadaşlar? 207 metrekare gelmiş oldu. Devam ediyorum. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturursa 4 sıra boşta kalıyor. Tekli oturursa 9 öğrenci ayakta kalıyor. Sınıfta kaç tane sıra vardır diye sorulmuş. Şimdi bu sınıfta kaç tane sıra olduğunu bilmiyorum. Ne diyelim? X diyebilirsiniz, A diyebilirsiniz, B diyebilirsiniz. Hadi bu sefer ne diyelim? B diyelim. Sınıftaki sıra sayısı. Sıra sayısı eşittir B tane. Şimdi bu sınıftaki öğrenciler sıraları ikişerli oturursa 4 sıra boşta kalıyor. Şimdi sıralar üzerinden yapıyorum işlemimi. B tane sıram vardı. İkişerli oturdukları zaman 4 sıra boşta kalıyor. Yani 4 sıra kullanılmıyor. B'den 4'ü çıkardım. Şu an B eksi 4 tane sıra kullanılıyor. Ve her birinde kaç öğrenci oturuyor? 2. 2 çarpı B eksi 4. Tekli oturursa 9 öğrenci ayakta kalıyor diyor. Yani bu B tane sıranın B tanesi de kullanılırsa tekli oturmak demek ne demek? Her birinde bir kişi oturuyor demek. 1 çarpı B'den bahsediyor yani. 9 öğrenci de ayakta kalıyor. Artı 9. Peki her iki durumda da sınıf mevcudu değişir mi? Hayır, sınıf mevcudu değişmez. Öğrenci sayıları birbirine eşittir. Yani bu iki ifadeyi birbirine eşitliyorum. Haydi gelin çözelim. 2 ile B'yi çarpıyorum. 2B. 2 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 8 eşittir. Karşı tarafta ne var? B artı 9 var. Çok güzel. Şöyle yapalım. Artı B'yi görüyor musun? Bu artı B eşitliğin sol tarafına giderken nasıl gidecek? Eksi B diye gidecek. 2B eksi B oldu burası. Eşittir. Peki şuradaki eksi 8'i görüyor musun? Bu nasıl gidecektir arkadaşlar? Artı 8 diye gidecektir. 9 ile 8'in toplamı ise 17 yaptı. B eşittir. 2B'den B çıkardım B. B eşittir 17 sonucuna ulaşmış olduk. Demek ki bu sınıfta 17 tane sıra varmış. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.